Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın Gençlik Ödülleri töreninden muhteşem fotoğraflarını, muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun ödül töreninden en muhteşem görüntülerini, en özel ve yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.